Çaykur'un çay fiyatlarına yaptığı zamlar hem kahvehane ve çay ocaklarını hem de evlerde çay tiryakilerini etkiledi. Çay ocaklarında çay içme alışkanlığı olan vatandaşlar artık bir bardaktan sonrası için düşünmeye başladı. Çaya gelen zamlar hem vatandaşların hem esnafın şikayetine yol açarken Oxijen T V haber ekibi çay zamlarından sonra piyasada durumun ne olduğunu sordu.
Vallahi benim ne bileyim bilmiyorum artık yani bir- bizim artık yani devletten olan bir şey mi bilmiyorum, neden olan ilgili yani bilmiyorum artık yani her şeye zam geliyor yani artık yani. Her şey zamlanıyor, bizim maaşımız zamlanmıyor yani. Artık biz bile ne yapacağımızı sapıttık yani. Çay içemez hale geldik yani.
Yani önce gelir otururduk, e, beş tane çay içiyorduk. Şimdi bir tane içebiliyoruz. Allah razı olsun. Tayyip her şey vardır, yiyor, içiyor ama milleti düşünse daha çok iyi olur.
Fiyatlar e, çok arttı. Yani bu ister istemez insanları da etkiliyor. Yani evden tutun çay ocağına kadar herkesi etkiliyor. E, altından kalkılmıyor çünkü çay fiyatları da ister istemez e, vatandaşa yansıyacak. Ama bu kötü yani, hani sadece çay bazında değil de birçok şeyde insanları çok etkiliyor. Yani çok zorlaşıyor hayat. Aldıkları verdiklerini karşılamıyor.
Ya tabii bizi biraz sıkıntıya sokuyor ama e, biz zam yapmadık şu an sattığımız çaylara. Aldığımız paket üç yüz yirmi lira, iki yüz yirmi liraydı, oldu üç yüz yetmiş beş lira. Ama biz gene dayanıyoruz. Biraz daha dayanacağız inşallah. Bir, belki bir düzenleme yaparlar diye bekliyoruz. Daha bu sabah aldık. beş kilo çay üç yüz yetmiş beş lira. Normalde iki yüz yirmi liraydı. Vallahi bu çay fiyatları biraz en azından bir yüzde on on beş aşağı çekilse iyi olur. Çay ne kadar ucuz olursa işlerimiz de o kadar iyi oluyor. Sürümden kazanıyoruz ama biz de dayanamıyoruz. Her gün şu anda cebimizden yetmiş beş lira aldı devlet. Geçen sene bu zamanlar alıyorduk on liraya, yedi sekiz liraya hatta.